Kızlar, bir önceki videoma çok yorum geldi. Çok da beğenildi. Teşekkür ederim. Ama bir şeyi orada atladık. Şunu belirtmek istiyorum. Burada da bir takipçime cevap olsun. Hemen yukarıya koyacağım. Çok güzel yazmış çünkü. Bazı bardaklarda evet bu yöntemi denediğin zaman gerçekten kireç lekesini, o beyazlamayı götürüyor. Hani bunu da sürekli yaparsanız zaten temizlendiğini göreceksiniz. Ama bazı bardaklarda çizikler olduğu için hani gerçekten çizilmiş ve o kireç lekeleri o çiziğin içinde biriktiği için o geçmiyor. Yani bu bardaklarda çizilmeye bir şey bulamıyoruz. O yüzden bakın ben iki tane bardak getirdim. Bu aynı zamanın bardağı. Yani aynı şekilde makineye atıyorum. Aynı şekilde yıkıyorum. Ama mesela bu yaptığım yöntemde eski haline geri dönüyor. Ama bu dönmüyor. Yani bu da dönüyor ama nasıl söyleyeyim, böyle bir hafta falan idare eder ve sürekli yaptığımda düzeliyor. Ama bu hemen kurulayınca eski haline dönüyor. Çünkü kireç tamamen camın içine hapsolmuş. Yani çizginin içine hapsolmuş. Yani aradaki fark bu. Tabii bunu da önlemek için makineye doğru yerleştireceğiz bardakları. Parlatıcısını, makineye koyduğumuz parlatıcıyı eksik bırakmayacağız. Tuzunu eksik bırakmayacağız. Ve bardakları tıkış tıkış koymayacağız makineye. Yani anca öyle önleyebiliriz. Teşekkür ederim.